Şu gümrük alanı bildiğim mahrumiyet bölgesi gibi abi. Ne tuvaleti var ne bir şeyi var. Bir tuvalet var. Abi tuvalet demeye bir şahit lazım.
Yüz metre sonra sola dönün.
Akşam dörtte yüklemeye başladılar. yedide yükleme bitti. Buraya geldim. Pazartesi akşam yedide. Şimdi saat kaç? on iki olmuş. Şu anda çıkış, çıktık işte. Ankara'ya doğru gidiyoruz. Madem dörtten sonra yükleyeceksin, beni niye içeri alıyorsun? Niye bekletiyorsun beni saçma sapan bir yerde? Bir de fabrika hep lastik kokuyor. Ya burnumun kemiği kırıldı ya içeride. Dayım koyunları otlatıyor dayım ya orada. Cas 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 kırı. Kaç tane var la orada koyun? Orayı tak tak bir tır alırız gibime geliyor ya. Cümleten selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Kırşehir'deyiz. Dediğim gibi Kırşehir'e geldim ama abi iki üç gündür buradayım. Bir yükleme yaptık Petlas'tan. Lastik yükledik arabaya. Pazar gününden geldim. Bugün günlerden ne? Bugün ne? Pazartesi mi bugün? Bugün salı olmuş bak. Pazar gününden geldim. Bugün salı oldu. Yeni gümrüğümüz yapıldı. Pazar gününden beri bekliyorum arkadaşlar ne yazık ki. Şimdi yavaştan yolumuza doğru, Ankara'ya doğru gideceğiz arkadaşlar. Ondan sonra bakalım, Allah büyüktür. Yolumuz nereye gidecek bilmiyorum. Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bizim biraz keyfimiz yerinde değil. Çok bekledik. Pazar gününden beri bekliyoruz. Yapacak bir şey yok ama Allah'ın izniyle şu anda yolumuza çıktık arkadaşlar. Yavaş yavaş yolumuza gideceğiz. Yolculuk Ankara'ya.
Sola dönün.
Tamam, döneceğim. Evet. Video yeni gelen arkadaşlarım, kanala bir abone olmayı, like atmayı unutmazsanız gerçekten çok mutlu edersiniz benim. Şuradan bir dönelim sola. Hadi dayı yürü lan, zahmet olacak ama. Şu gümrük alanı bildiğim mahrumiyet bölgesi gibi abi. Ne tuvaleti var ne bir şeyi var. Bir tuvalet var. Abi tuvalet demeye bir şahit lazım.
Yüz metre sonra sola dönün.
Yani altına işi daha iyi abi, böyle bir şey olabilir mi ya? Pislik ya. Geldiğim en kötü gümrüklerden birisi ya. <coughs> Bu ne çukurdur oğlum la. Yola bak anasını satayım. Petlas'ta video çekecektim ama içeride fabrikada video çekmek, fotoğraf çekmek yasakmış. Onun için hani video çekemedim. Pazar günü de akşama doğru geldiğim için akşam video çekmek istemedim. Yani bugüne kaldık arkadaşlar. Şu anda Ankara'ya doğru gidiyoruz. Ankara'ya doğru yolumuz var.
Sola dönün.
Döneceğim la, bir dur la, sakin ol la. O ne devriliyor oğlum sağdan soldan ya.
Şuradan Niğde otobandan bağlanacağız acaba? Bizi nereye bağlayacak bilmiyorum. Buraya ilk defa geldim. İlk defa geldim de abi gelmez olaydım. Keşke bir daha, inşallah bir daha yolumuz düşmez buraya ya. Yani böyle bir şey olamaz ya. Pazar günü geldim. Pazartesi günü beni yükleme alanına çektiler, tamam mı? Kaçta girdim yükleme alanına? dokuz buçukta mı girdim acaba? onda mı ne girdim? Akşam dörtte yüklemeye başladılar. yedide yükleme bitti. Buraya geldim. Pazartesi akşam yedide. Şimdi saat kaç? on iki olmuş. Şu anda çıkış, çıktık işte. Ankara'ya doğru gidiyoruz. Yani ilk defa böyle saçma sapan bir yere denk geldim ya. Çok sıkıcıydı. Bunu aldım. Adama diyorum ne zaman yükleyecek diyorum malzemeyi fabrikada. Abi dörtten sonra diyor.
Çıkış.
Madem dörtten sonra yükleyeceksin, beni niye içeri alıyorsun? Niye bekletiyorsun beni saçma sapan bir yerde? Bir de fabrika hep lastik kokuyor. Ya burnumun kemiği kırıldı ya içeride.
Kavşakta birinci çıkış.
Geç dayı. Ne diyor? Ankara Adana. Sağdan gidelim bakalım. Dorsenin de sinyali patlamış. Elimde tornavida yok.
otuz kilometre düz devam edin.
Hala yapacağız onu ya. Bir tornavida, eve gidince bir tornavida alayım, bir ampul alayım, onu yapayım ya. İşte tırcının zorlukları da bu. Tır şoförü olmanın zorlukları. Bekliyorsun. Karda, kışta bekliyorsun abi ya. Yükleme alanına gidiyorsun, adam mıy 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 mıy. İki gündür onu bekliyorum anasını satayım.
Ücretli yol var.
La biliyorum biliyorum. Heyecanlanma sen de, sakin ol ya. Saat kaç? on iki. Kaçta Ankara'da oluruz? üçte. Arabayı garaja bırakırız. Sonra evimize gideriz. Sonra haber gelir zaten. Artık yarın mı gideriz? Gerçi yarın gideriz büyük ihtimal de. Ama Edirne'ye mi gideriz? Yoksa başka yere mi gideriz? Kayseri'ye mi gideriz? Daha belli değil. Bu dorseyi biz mi götürüyoruz o belli değil. Onu gittikten sonra öğreneceğiz. <coughs> Her şey gidince meydana çıkacak. Evraklarımızı aldık, cartımızı aldık, paramızı verdik, pulumuzu verdik. Şimdi yolumuza doğru devam.
Arabamız kaç ton lastik var? on iki ton bir ağırlığımız var arabada. Fazla bir şey değil. Burada ne yokuşmuş lan? Vay, evler güzelmiş ha. Şurası güzelmiş bak. Ne diyor Ankara Niğde? Evet, buradan Ankara Niğde otoyoluna bağlanacağız arkadaşlar. Bir köfteci Yusuf'ta durur muyuz? Adam akıllı kahvaltı yapamadım. Dolapta bir şey kalmamış. Yakınlarda market de yoktu. Bakkal da yoktu. Dediğim gibi mahrumiyet bölgesiydi bildiğin yani orası. Sizin keyifler nasıl arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Yani şu iki günü saymazsak ben iyiyim genelde. Genel olarak söylüyorum. İki günü saymazsak genel olarak ben iyiyim. Halim vaktim yerinde. Yani görmüş olduğunuz gibi sizlerle de aktarmaya çalışıyorum yaptığım şeyleri. Yani durum tamamen bundan ibaret. Gittiğimiz yerde bekliyoruz abi. Bekleme olmasa çok güzel olacak da bekliyoruz işte. Ya çoğu yerde de ben bu kadar beklediğimi hatırlamıyorum ya. Burada bir çok saçma bekledim. Abi yükleme yerine giriyorum, bekliyorsun. Gümrüğe geliyorum, bekliyorsun. Sürekli bizim işimiz beklemekle geçiyor. Orada yat, burada yat. Artık sıkılıyorum bir zamandan sonra. Burada da bir arkadaşımız yoktu. Onun için sıkıldık. Tek başımızdaydık. E, telefonla oyna, e, film izle. Bir yere kadar gelecek yer de yoktu burada. Kaldık öyle. Yapacak bir şey yok. Neyse bu seferlik böyle olsun. Bir dahaki sefere güzel yere denk gelirse geliriz abi. Arkadaşlarımız falan denk gelir illa ki. Dayım koyunları otlatıyor dayım ya orada. Cas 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 kırı. Kaç tane var la orada koyun? Orayı satsak bir tır alırız gibime geliyor ya. Umarım yol güzel görünüyordur ya. İkidir bakamıyorum oraya çünkü. Sallanıyor mu sallanmıyor mu bilmiyorum. Gidince Ankara'ya gidince iyi bir alışveriş yapak. Dolabımızda hiçbir şey kalmamış. Ye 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 hepsini bitirdik ya. Bir de pasaportumuzu çıkartalım artık. Pasaportumuzu haftaya anca gelir zaten şu an yapsak. <coughs> Ondan sonra da vizeye başvuru yapacaklar arkadaşlar büyük ihtimalle. Bakalım bizi ne zaman gönderecekler yurt dışına belli değil daha ama önce bir pasaportumuzu çıkartalım da ben yılbaşını bulur diye düşünüyorum. Yunanistan'ı göreceğiz galiba, Yunanistan'ı. Caciki yemeye gideriz. Video çekerim size caciki.
Şimdi tıra başlayacak arkadaşlar, kesin bak kesin almasını önerdiğim bir şey abi, tablet. Kesinlikle tablet almanızı öneririm. Şimdi diyeceksin ki niye abi? Veya niye kardeşim? Abi gittiğin yerde belki bir gün yatacağım, belki iki gün yatacağım, bilmiyorum. Aç filmini de telefondan olmuyor, küçük ekrandan olmuyor. Giderken de bazen ben açıyorum bir şeyler. Ses geliyor en azından, güzel oluyor. Çünkü sürekli şarkı dinlemek istemiyorsun. Tablet kesinlikle öneriyorum ya. Can kurtarıyor, hayat kurtarıyor abi tablet. Bir de tek başınaysan çok sıkıcı geçiyor. Gidecek yer de olmuyor bazen bazı yerlerde. Özellikle burası. Abi bu nasıl bir yermiş ben anlamadım. Mahrumiyet bölgesi. Abi şöyle düz yollarda çok sıkılıyorum ya. Ya düz olmayacak, şöyle birazcık virajlı olacak, ne bileyim ağaç olacak, orman olacak, bir şey olacak ya. Beyler video ikide bir kendi kendine kapanıyordu. Onu ayarladım. sekiz dakika olup kapanıyor. sekiz dakika olup kapanıyor. dört K'ya ayarlamışım meğersem. Ondan dolayı sekiz dakika çekiyor, fazla çekmiyor. Şimdi bin seksen ayarladık, sıkıntı yok. Şimdi gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Telefonda çeker diye düşünüyorum. Şarjı bitmezse tabii inşallah. Zaten videoyu da fazla uzun tutmam. Görmüş olduğunuz gibi böyle dümdüz yol. Ben sıkılıyorum. Siz de sıkılırsınız zaten. Arkadaşlar şimdi tırcı olmanın zorlukları da var illaki, yok değil. Hani gördüğünüz gibi şu anda ben pazar gününden geldim. Bir gün salı oldu. İki gündür bekliyorum neredeyse. Hani gerçekten hiçbir şey yapmıyorsun. Hiçbir şey yapmıyorsun abi. Bekliyorsun sadece. Acıkıyorsun, yemek yiyorsun. Ondan sonra geliyorsun, yatıyorsun. Kışın tabi dolap açmamız daha sıkıntı olacak. Soğuk olacak. Karda kışta dışarıda dolap açamayacaksın. Burada ıvır zıvır artık ne varsa onları yiyeceksin.
beş yüz metre sonra sağdaki iki şeridi kullanın, ardından çıkış sağa dönün.
Oğlum seksen biri görme, şey doksan biri görme lan. Kışın bizim için biraz daha sıkıntı oluyor. Yani tırcının da zorlukları bu.
Çıkış sağa dönün.
Kışın. Yoksa güzel.
yüz altmış kilometre düz devam edin.
Geziyoruz, her yeri görüyoruz. Güzel oluyor bizim için. Özellikle en çok zaten yurt dışını merak ediyorum arkadaşlar ben. Hani Türkiye'de çoğu ile gitmişimdir zaten. Şahsi arabamla. Önemli olan bizim için yurt dışı. Şu anda vizemizin çıkması. Vizemiz çıktıktan sonra ilk başta zaten Yunanistan'a gönderdiler bizi. Ondan sonra illaki tabii ki başka ülkelere gideceğiz de şu an ilk başta bize fazla bir vize çıkmaz. Bir aylık çıkarsa başına koy. Daha önce şöyle bir vize çıkartmışlığım olmadığı için daha önce hiç vize çıkarmadım. Farklı bir ülkeye de gitmedim. Lan yürü yürü, niye yavaşlıyorsun oğlum ya? Ben sana yavaşla dedim mi ya? Mercedes.
Bakalım yurt dışına çıkarsak, çıkarsak belki bizim için her şey daha güzel olabilir, bilmiyorum yani. Şu an gelecek hakkında pek yorum yapamıyorum. Yani şurada tıngır tıngır git. seksen sekiz seksen sekiz doksan'a gitme, seksen sekize git. Ankara yüz altmış kilometre. Tamam dayı, sıkıntı yok. Oha, her yerde koyun var vallahi. Şimdi arkadaşlar size bir sorum olacak. Yorumlar kısmında belirtirseniz gerçekten sevinirim. Hani dorse bağlamayı hani size göstermemi ister misiniz? Yeni başlayacak arkadaşlar için söylüyorum. Eski şoförler için değil veya şu anda şoförlük yapan insanlar için söylemiyorum da. Hani bu mesleğe yeni başlayacak arkadaşlarımız illaki olacaktır. Onlar için dorse bağlamayı ve dorse kesmeyi bilmeyenler için öyle bir video hazırlayalım mı? İstiyor musunuz? Hani çadır açma kapatmayı belki gösteremem. Hani dorsede mal varsa onu yapamam da. Eğer boşsa onu gö- onu da gösteririz. Hani gerçekten ister misiniz dorse bağlamayı, dorse kesmeyi, onları size göstermemi ister misiniz? Bir yorumlar kısmında belirtirseniz, bir müsaitlik de yanımda bir arkadaşın olması lazım. Çünkü videoyu çekmesi lazım, o telefon tutması lazım. Size öyle bir video hazırlayalım arkadaşlar, eğer isterseniz tabii ki de. <coughs> Hani yeni başlayan arkadaşlar için gerçekten iyi olur bu. Tabii illa ki YouTube'da çok fazla vardır böyle videolar da, hiç bakmadım ben dorse bağlama kesme videosu var mı diye. İlla ki vardır da hani isterseniz detaylı bir şekilde arkadaşlar sizlere anlatmaya çalışırım. Siz de isterseniz yani yorumlar kısmına belirtin arkadaşlar. Bir müsaitlikte bir arkadaşa denk geldiğim zaman telefonu ona vereyim, çeksin. Biz de size gösterelim öyle bir video. Şimdi hatta videoyu da ben burada kapatayım. Video çok uzun olmasın burada. Hani şu an gösterebileceğim fazla bir action yok bu yolda. Dümdüz gideceğiz. Ben de sıkıldım zaten şu anda. Bakalım salı günü yolumuz nereye düşecek? Tekrardan video çekerim zaten. Yolumuzun şu anda nereye gideceğine dair hiçbir fikrim yok. Bir Ankara'ya düşelim, ondan sonra belli olur. Tekrardan sizlerle görüşürüz arkadaşlar. Yeni bir video çekeceğim illaki, merak etmeyin. Serinin devamı gelecek, elimden geldiği kadarıyla seriyi devam ettireceğim. Şimdiden hoşça kalın. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın, bay bay.